Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere online check-in yapacağız. Turkish, e, Türk Hava Yolları sitesine gireceğiz arkadaşlar. Buradan.
Make me go loco, loco, make me go loco.
Şimdi biraz internet yavaş olabilir arkadaşlar. Çünkü bir yandan download yapıyor, bir yandan bilgisayar render alıyor arkadaşlar. Biraz kasabilir. Şimdi arkadaşlar bu sitede ekran karşınızda gördüğünüz sitede check in diyor arkadaşlar. Bakın burada ortadaki yere tıklıyoruz. Şimdi bilet ya da rezervasyon kodunu yazıyoruz arkadaşlar. Ben kendi kodlarımı, bilgilerimi yazacağım arkadaşlar. Bunları kapatacağım tabii ki siz göremeyeceksiniz. E, yolcu soyadını da yazıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Sonra yön okuna tıklıyoruz arkadaşlar. Buradaki evet site yükleniyor. Burada arkadaşlar uçuş bilgilerini görüyorsunuz. Aşağıda doğru gidiyor arkadaşlar. Vesaire vesaire. Buraları bir şey yapmanız gerek yok arkadaşlar. Check in yap diyor arkadaşlar burada. Buna basıyorsunuz. Burada şimdi arkadaşlar yolcu bilgileri var. Altta check in işlemi için yolcu seçin diyor arkadaşlar. Bir tane yolcu gözüküyor. Ben buradaki kısımda aşağıda e, check-in yapılacak yolcu seçin kısmındaki bu sol taraftaki yer tik olmasına kontrol edin. Şimdi burada arkadaşlar seçtiğim yolcular için check-in yap diyorsunuz. Şimdi kurallar ve koşullar. Burada Covid hakkında bilgiler vesaire bilgiler veriyor arkadaşlar. Şimdi burayı okudum ve anladım. İşaretledik ve devama tıkladık arkadaşlar. Burada uçuş bilgileri üstte gözüküyor. Şimdi koltuk seçeceğiz arkadaşlar. Şunlar boş kalmış. Şurada arkadaşlar ikisi burada, bir tane üçü burada vesaire. Ee, şimdi ben cam kenarı istiyorum ama cam kenarı ha yirmi bir A var arkadaşlar. yirmi bir A'yı seçtim. Tamam. Okey. Bye. Evet arkadaşlar, böyle check-in'i tamamla diyor arkadaşlar. Check-in'i tamamlıyoruz. Uçağı kabul edebilmeniz için online biniş kartınızı bastırmış veyahut da mobil biniş kartınızı almış olmanız gerektiğini hatırlatırız diyor arkadaşlar. Biniş kartı oluştura tıklıyorum. Evet, buradan biniş kartı oluştur diyor arkadaşlar. Koltuk yirmi bir A'dayım. Biniş kartı oluştura tıkladım. Şimdi formu eksiksiz, eksiksiz şekilde dolduracağım arkadaşlar. Buradan yolcu bilgisi, T C kimlik kartı, cinsiyet bay, T C kimlik numarası istiyor arkadaşlar. Doğum tarihi vesaire. Ee, bu bilgilerin doğruluğunu onaylıyorum. Okey, bu tiki işaretliyoruz. Kaydede tıklıyoruz arkadaşlar. Uyruk diyor arkadaşlar. Bir dakika. Uyruğa yapacağız. Uyruk ülkeler var arkadaşlar. Türkiye uyrukluyum. Türkiye'yi seçtikten sonra kaydede tıklıyorum arkadaşlar.
Evet. Tamam, biniş kartı oluştur seçeneğine bir daha tıklıyorum arkadaşlar. Evet, biniş kartımız başarılı bir şekilde oluşturuldu arkadaşlar. Buradan biniş kartımı indireceğim arkadaşlar. Buradan indir seçeneğine tıklayabiliyorum. İndiriyorum arkadaşlar. Evet, P D F olarak indirildi. İsterseniz S M S olarak gönderebilirsiniz. E-posta ile gönderebilirsiniz arkadaşlar. Yazdır, yazdıra tıklayabilirsiniz. Ben e-posta göndermek istiyorum. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Kağıt yanımda olmayabilir belki. Hemen buraya e-postamı giriyorum arkadaşlar. Evet, işlem bu kadar arkadaşlar. Siz de yani boşuna kuyruk sıra beklemeyin arkadaşlar. Direkt şöyle check-in işlemini online olarak yapabilirsiniz. Unutmamanız gereken nokta, check-in işlemi yaptıktan sonra biniş kabul biniş belgenizi almanız lazım arkadaşlar. İster indirin, ister e-posta gönderin arkadaşlar. Direkt o şekilde basit şekilde yapabiliyorsunuz. Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Ben kapatıyorum.